Merhaba arkadaşlar, ben Bülent. Bugün Ufuk hocamızla birlikte beş E öğretim modelini anlatacak, anlatacağız. Buyurun Ufuk hocam, sizi dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk önce hedef ve kazanımlardan başlayalım. Bu slayt sonunda öğrenciler eğitimin tanımını yapabilecek, eğitimin felsefesinin bileşenlerini bilecek, nesnelciliğin tanımını yapabilecek, yapılandırmacılığın tanımını ve özelliklerini bilecek, yapılandırmacılığın kimler tarafından geliştirildiğini öğrenebilecek, beş E öğretim modelinden girme, keşfetme, açıklama, derinleştirme ve değerlendirme aşamasını açıklayabilecek.
Ee, Ufuk hocam, ön bilgilerden başlayalım isterseniz. Bu ön bilgilerde neler vardır? İlk önce onlardan başlayalım.
Ee, ön bilgilerde ilk önce eğitimden bahsedeceğiz. Daha sonra iki tane dalı olan nesnelcilik ve yapılandırmacılık ilkesini işleyeceğiz. Daha sonra model, modelin tanımını yapacağız ve en sonunda da model çeşitlerinden bahsedeceğiz.
Buyurun hocam, eğitimden başlayalım.
Eğitim, kişinin yaşadığı toplum içinde değeri olan yetenek, tutum ve diğer davranış biçimlerinin geliştirdiği süreçlerin tümüdür. Eğitim felsefelerini ikiye ayıracak olursak birincisi nesnelcilik, ikincisi yapılandırmacılıktır. E, yapılandırmacılık ilkesinin bir alt modeli olan beş E öğretim modelinden bahsedeceğiz. Nesnelcilik, gerçekçiliğin insanlardan bağımsız olarak var olduğunu iddia eden bu yaklaşımı John Easton şu şekilde özetler. Bilgi sabittir çünkü nesnelerin temel özellikleri bilinir ve göreceli olarak değişmez. Her türlü bilgi tam olarak aktarılabilir. Dünya gerçektir ve bu yapı öğrenenler tarafından modellenebilir. Zihnin amacı bu gerçekçiliği yansıtmak, onun yapısını çözümlenebilir ve ayrıştırılabilir süreçlerle düşünmektir. Yapılandırmacılık konusuna geldiğimizde bu kuram Vigo tarafından ortaya atılmıştır. Vygotsky, Bruner, Piaget, Kant, Hegel gibi önemli katkı yapanlar da vardır. Öğrenmenin, bilginin öğrenci tarafından yeniden yapılandırılması ile gerçekleştiği anlayışına dayalıdır. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Bu yapılandırmacılığın en önemli ilkesidir. Öğrenme, çevreyle etkileşim süreci sonunda gerçekleşir. Öğrencinin önceki yaşantıları öğrenmede temel oluşturur. Öğrenme deneysel, subjektif ve, ve bireyseldir. Yani yapılandırmacılık, başkalarının bilgilerini olduğu gibi aktarmak yerine öğrencilerin kendi bilgilerini yine kendilerinin yapılandırması gerektiği görüşünü temel alır.
Evet hocam, şimdi de birazcık da isterseniz modelden bahsedelim. Sizi dinliyoruz.
E, modelin, modelin tanımını yapacak olursak, model doğrudan gözlemleyemediğimiz ya da yaşayamadığımız bir olguyu anlamamızda kullandığımız tanımlayıcı zihinsel resimlerdir. Yani burada öğretmenlerin e, önceden planladığı düşüncelerdir. Model çeşitlerine gelecek olursak, e, Bloom'un tam öğrenme modeli, Gagné'nin öğretim durum modeli, Kolb'un yaşantısal öğrenme modeli, beyin temelli öğrenme modeli, işbirliğine dayalı öğrenme modeli ve en son olarak da beş öğretim öğrenme modelinden bahsedeceğiz. Kısaca diğer modelleri tanımlayalım. İlk önce Bloom'un tam öğrenme modelinden bahsedelim. Bu model öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Temel varsayımı ek zaman ve öğrenme olanakları sağlandığında herkes her şeyi öğrenebilir. Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. İnsanlar arasındaki öğrenme düzeyindeki farklılıkların temel nedeni doğuştan getirilen özellikler olmaktan çok okullardaki öğretme, öğrenme özellikleri ve diğer çevresel faktörlerdir.
Gagné'nin öğretim durum modelinden bahsedelim birazcık da.
Öğrenme beyin, beyinde gerçekleşen fakat gözlenebilen bir süreçtir. Gagné'ye göre öğrenme birikimli bir üründür. Öğretim basitten karmaşığa doğru aşamalı bir şekilde yapılmalıdır. Öğrenme hem dış etkenlerin hem de iç etkenlerin etkisiyle gerçekleşebilir.
Ee, Kolb'un yaşantısal öğrenme modeli neleri anlatır? Birazcık da ondan bahsedelim.
Tabii. E, Kolb'a göre bireyler kendi yaşantılarından, deneyimlerinden öğrenirler ve bu öğrenmenin sonuçları güvenli bir şekilde değerlendirilebilir. Her bireyin öğrenme stili farklıdır. Öğrenme stilleri yaşa, cinsiyete ve kültüre göre farklılık gösterir. Öğrenme bir süreçtir, bilgi ise yaşantıların dönüştürülmesidir.
Beyin temelli öğrenme modelinde ne anlatılır peki?
Ee, Renate Kahn ve Geoffrey Kahn tarafından ileri sürülmüştür. Diğer adı nörofizyolojik yaklaşımdır. Beyin temelli öğrenme, anlamlı öğrenme için beyin kurallarının kabul edilmesini ve öğretimin zihnindeki bu kurallarla örgütlenmesini içerir. Öğretmen rehberliğinde öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Beyin temelli öğrenmede bireyler anlamlı öğrenir ve kendi bilgilerini yapılandırırlar. Hızlı ve etkili öğrenme için beynin her iki lobunun da koordineli şekilde kullanılması gerekir. Örneğin kitap okumak gibi.
İşbirliğine dayalı öğrenme modeline gelelim şimdi de. Birazcık da ondan bahsedelim. Sonra beş E öğretim modeline geçelim.
Öğrencilerin küçük gruplar oluşturarak bir konuyu, problemi çözümlemek ya da bir görevi yerine getirmek amacıyla birlikte çalışmaları yoluyla gerçekleşen öğrenme modelidir. Dewey, Slavin, Vygotsky gibi e, düşünürler e, bu modelde yer almıştır. Şimdi
Asıl konumuz olan beş E öğretim modeline geldik şimdi de. Buyurun hocam, söz sizde. Daha ayrıntılı bir şekilde bu modeli inceleyelim.
beş öğretim modelinin ilk önce bir tanımını yapalım. E, tanımını yapmadan önce yapılandırıcı öğrenme kuramını temel alır. Öğretmene sürekli olarak öğrencinin önceki bilgilerini tanıma ve alternatif kavramlar oluşturma olanakları verir. Öğrencilere mevcut kavramlarını düzeltebilecekleri öğrenme deneyimleri sağlar. Öğrenme evreleri metodu öğrencilerin yeni kavramları keşfetmelerini ve onları önceki bilgileriyle kaynaştırmalarını hedef alır. beş E öğretim modeli öğrencinin araştırma merakını artıran, konuyla ilgili beklentilerine cevap veren, sahip oldukları bilgi ve becerilerin aktif bir şekilde kullanımını içeren etkinliklerden oluşmaktadır. beş E öğretim modeli yeni bir kuramın öğrenilmesinde veya bilinen kuramın daha derinlemesine anlaşılmasına çalışan doğrusal bir süreçtir.
Bu süreçte neler var peki? Ve hangi aşamalardan oluşmaktadır? Onlardan bahsedelim birazcık da.
beş aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama girme, ikinci aşama keşfetme, üçüncü aşama açıklama, dördüncü aşama derinleştirme ve beşinci aşama değerlendirme aşamalarına oluşmaktadır.
Öğretim aşamını genel olarak beş farklı bölümde ele alan bu modelin konularını birazcık kısa kısa özetleyelim. Sonra daha derin işleriz bu konuları.
Girme aşamasını etkinliklere katılım ve araştırmayı planlama, keşfetme aşaması konuyu ve kavramları araştırma, açıklama aşaması konuyu ve kavramları anlama, derinleştirme aşaması kavramsal bilgiyi yeni durumlara uygulama, değerlendirme aşaması ise tüm etkinlik sürecini ve bu süreçteki kazanımları değerlendirme olarak tanımlanır. Tekrardan ele alırsak ilk önce giriş, daha sonra keşfetme, açıklama, derinleştirme ve en sonunda değerlendirme aşaması vardır.
Girme aşamasından başlayalım hocam. Sizi dinliyoruz.
Girme aşaması öğrencilerin ön bilgilere ulaşmasını sağlamak, ön bilgiyi ortaya çıkaran ve merak uyandıran küçük etkinliklerle yeni bilgiye ilgi duymalarına yardımcı olmayı sağlar. Öğrenmenin başladığı evredir.
Konu ile ilgili ilgi ve merak uyandırmak, öğrencilerin tahmin yürütmelerini veya hipotez kurmalarını sağlamak, öğrencilerin ön bilgilerini ve kavram yanılgılarını ortaya çıkarmak. Öğretmen açık uçlu sorular sorar ancak öğrencilerin cevapları ile ilgili yorum yapmaz.
Öğretmenin bu aşamadaki yapacakları nelerdir?
Öğrencinin ilgisini toplar, merak oluşturur, sorular yöneltir, kavram, konu hakkında öğrencilerin mevcut bilgilerini açığa çıkaran cevaplar edinir.
Öğrenci bu aşamada ne yapacak peki?
Bu neden oldu? Ben bunun hakkında neler biliyorum? Bunun hakkında neler bulabilirim? Bu problem nasıl çözülebilir gibi sorular sorar.
Peki öğretmen ve öğrencinin yapacaklarını öğrendik. Peki etkinlikler ne olmalı?
Ön bilgilere erişim sağlanır, merak uyandırılır, öğrencilere neden sorusu sordurulur, öğrenciler öğrenme isteği konusunda motive edilir, öğrencilerin ilgisi çekilir.
Şimdi ikinci konuya gelelim. Keşfetme konusuna. Sizi dinliyoruz.
Keşfetme konusuna geldiğimizde e, madde madde gidelim. Öğrenci merkezlidir. En fazla oranda öğrenci faaliyetini içeren aşamadır. Öğretmen sadece materyalleri temin eder ve öğrencilere rehberlik eder. Öğrenciler tahminlerinin veya hipotezlerinin doğruluğunu test eder. Dolayısıyla da problemin çözümüne ulaşırlar. Öğrenciler mevcut kavramlar, işlemler ve yeteneklerin tanımlandığı ve geliştirildiği genel deneyimler geliştirme fırsatı bulurlar.
Öğretmenin bu aşamadaki amaçları, yapacakları.
Öğrencilere danışmanlık yapar, doğrudan bir talimat vermeden öğrencileri bir arada çalışmaları için yüreklendirir. Bu etkileşim sırasında öğrencileri gözler, gerekli olduğunda öğrencilerin araştırmalarını yönlendirmek için irdeleyici sorular sorar. Öğrencilere soruları çözebilmeleri için zaman verir. Öğrenci bu aşamada etkinlikte yaratıcı düşünür, tahmin ve hipotezleri test eder, yeni tahmin ve hipotezler oluşturur, bir sorunun çözümünde farklı seçenekler deneyip bunları arkadaşlarıyla tartışır, gözlem ve düşünceleri kaydeder, sonuca varmadan önce fikirleri dener. Yapılacak etkinliklere geldiğimizde ön bilgileri kullanmalarına yardımcı olacak laboratuvar etkinlikleri yapılır. Öğrenciler birlikte çalışır. Öğrenciler kendi kararlarını kendileri verirler. Öğrenciler bir problem durumunda soru ve fikir üretir.
Peki hocam, beş aşamadan oluşuyordu. Üçüncü aşamaya geldik. Açıklama aşamasına. Sizi dinliyoruz.
Açıklama aşamasına geldiğimizde açıklama aşaması öğrencilerin aktif katılımı ve araştırmalarının belli bir yönü üzerindeki dikkatlerine yoğunlaşır ve öğrencilere kavramsal anlama yeteneklerini, bilimsel süreç becerilerini ya da tutumlarını gösterme şansı vermektedir. Öğrencilerin deneyimlerini bir araya, top, bir araya toplamak ve bir kavramlar ve genellemeler kümesi oluşturmak, öğretmenlerin bir kavram, süreç veya yeteneği ortaya çıkarmalarına imkan tanır. Modelin en öğretmen merkezli evresidir. Öğrencilerin giriş ve keşfetme deneyimlerindeki dikkatlerine odaklanır. Öğrencilerin kavramsal anlama, süreç, becerileri veya davranışları göstermelerine olanak verir. Öğretmen bu aşamada kavram ve tanımları kendi sözleriyle açıklamaları için öğrencileri cesaretlendirir.